Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombie Tsunami oynayacağız. Evet. Bu Zombie Tsunami'yi ilk defa oynayacağım. Telefonumu ilk defa yükledim. Ama önceki dönemlerde bir küçük bir telefonum vardı. Ona yüklemiştim. Çok seviyordum bu oyunu. Hemen aklıma geldi. Ben de videosunu çekeyim dedim. Kayıt alıyor mu? Alıyor. Önlemimizi aldık. Tamam. Hiç konuşmadan neyse hemen başlayalım. Yani oyunun amacı neydi onun adı? Bir zombi ile başlıyorsunuz ve insanları yiyerek daha zombi çalışıyorsunuz. O bak mesela 4 zombi ihtiyacımız var. Ama benim buradaki zombi iki zombi olduğum için bu arabayı yıkamam. Uzunca atlamak için basılı ve ben bunu biliyorum. Tamam, biliyorum bunu ben. Yayaları yakalayın. Tamam, biliyoruz, biliyoruz. Evet, mesela 4 tane oldu. 4 tane bir araba yıkabilirim mesela. Bakın şöyle. Yani oyunun amacı böyle. Ya şu şeyler de bir bitse, ilk defa telefonu ilk defa yüklediğim için illa öğretmek istiyorum. Her şeyi yok edebiliriz diyor. Vay. Bu arada Galatasaray Fenerbahçe maçı nasıl biter? Şu an sonuç 1-0 Galatasaray yeniyor. Bence Galatasaray alır ya. Ya da berabere kalırlar. Oo. İşte böyle de paralar geliyor ara sıra. Kayıt alıyor mu? Tamam, güzel. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın yani. Şimdi orada mesela kanalı daha bir iki gün önce kurmuştum. Neden böyle oldu ki? İşte kanalı daha bir iki üç gün önce kurmuştum. Şimdi yani alt mesela videolarım toplamda 14 kişi izlemiş. Hiçbiri de like atmamış. Sadece ben kendi videolarıma like atıyorum, o yüzden bir like oluyor. Lütfen bir Kurbağa Adam kanalına like atın. Yani bir abone olun ya. Ücretsiz ya. Lütfen. Yani bir kere ya. O heyecanı tatmak istiyorum. Neyse. Daha çok konuşmadan oyunumuza başlayalım. Hayır ya. Hepsi öldü. Tsunami geldi. Bunu hep basınca şöyle oldu. Böyle tsunamileri yükseltebiliyorsunuz.
Hadi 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 hadi. Bir yandan da televizyona bakıyorum. Kaç kaç. Hala 1-0. Ve bitti. Bayağı hızlanmışız. Hayır ya. Abi hepsi kaldı ama orada. Ben ne yapayım? Aa, bir tane kaldı. Çok sıkıntı şu an. Hayır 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 hayır. Hayır. Çabuk çabuk. Hop. İki olamadı. Şu an hiçbir şey yiyemiyorum. Aa! Tamam, iyi. Birkaç tane zombimiz oldu. Hadi, hadi. Allah, tamam. Bu arada yedileri de topluyoruz. 10 olunca bitiyormuş. Acaba neden? Allah. Bu arabalar niye hep böyle, böyle geliyor? Bu arada bu oyunu küçük telefonlarda oynamak daha zevkli oluyor. Mesela ben şu an büyük telefonla oynuyorum. Kendi telefonumda oynuyorum. Ama bunu büyük, yani küçücük telefonlarda, nasıl desem, yani böyle tuşlu telefonlarda değil de nasıl anlatayım ben şimdi ya. Üf. Dokunmatik ama küçük telefon. O işte onunla oynayınca daha güzel oluyor bu tür oyunları. Ben oyun oynuyordum da bataryası bozulmuş, yani şarj olmadı. Hayır, hepsi öldü ya. Ha, iki, aa. Nasıl uçuyorlar bunlar? He. Üç kere doğma hakkımız varmış. İyi. Hadi. Hızlı. Oo, bir tane kaybettik ama ya. Allah. Böyle bir adam akıllı 15-16 tane şey zombi çıksa mükemmel olacak. Hayır ya. Hep hata yapıyorum ama. Of. Tamam, neyse, 10 sivil geldi. Arabanın üstüne altta geldi. Ha bak, böyle şeyler olur da. Beyinler oluyor. Hayır, reklam çıktı. Lanet olsun. Çok kasıyor şu an. Hadi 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 hadi. Çık ya, bitmiyor bu. Bitme tuşu yok. Abi videoyu nereden durduracağız ki, hiçbir şey bilmiyorum. Videonun durdurulacak yeri yok. Neyse, çıktı reklam. İyi. Görev dedi, tamam. Yine başladık, evet. Uzun kafa. Yine 7 çıktı. Çok şanslı şu an. 5 tane 7'miz olmuş. İyi. Ne verecekse de.
Tamam, mükemmel oldu. Abi hiç saçlı zombi yok. Hep kel kafa. Hadi. Durum. Şarjım 15 kal. <gasps> Yanlışlıkla bir tane zombi öldürdüm. 15 şarjım kalmış. Kız video kaç dakika? 6. İyi. Ben niye onun üstüne atladım? 7 çıktı yine. Çok mükemmel. Sürpriz kutu. Balon. Ne alaka? Ha. Basınca yere iniyorlar. Allah. İnşallah böyle uçurumda bırakmaz beni. Heh, tamam. Uçurumda bırakmadı, güzel. Ve bayağı azlanmışız. Bir tane öldü. Vay be. Hadi arabayı ezseydin. Abi yediler daha çıkmamaya başladı ha. Kötü oldu bu. 4 yes. Hop. Tamam. Daha 7 yes. 7 tane yediğimiz oldu. Yes. Ne oldu? Dragon. Dragon çok iyi. Her şeyi yakıyor. Bu yakmadı. Niye? Hayır. Melek vardı Allah'tan. Melek oldular. Melek. 7 yes. 8 tane yediğimiz oldu. Hadi 2 tane 7 lazım sadece. Yardım et diyor ama ben öldürüyorum. Mükemmel Sigma'yım. Aa, hep her şey engel olarak kalıyorum. Uuu. Abi ya. Lanet olsun. Bu ne? Bir tane zombi kaldı. 9 tane 7 oldu. Aa! Öldüm. Abi 9 tane 7 olmuştu ya. Üf. Ucuz bayıltıcı ve 200 para. Mükemmel olmuş. Tamam. Mağazada şey alıyorduk. Ücretsiz. Evet. Yoksuz zombi kuş. Kuşumuz var artık. Bu ne? Ha, şapka tamam. Geliştirme. Aa, geliştirmeler var. Zombi. Hayır. Zombi şapkası, iki örgü şak. Zombi şapkası alalım, nasıl gözüküyormuş? İşte zombi alamıyor. Aha.
Neyse tekrar oyna ve kuşumuz burada, evet. Kuş adam ne işe yarıyor? Para bırakıyor abi ya. Para bırakmak için mi geldi? 10 tane yediğimiz oldu. Mükemmel para verir inşallah. Hadi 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 hadi. Tüm paraları. Hepsini aldım maşallah. Abi kuş saldırmayacaksa ne iş var ki? Hepsinin şapkası var bu arada zombilerimin. Mükemmel oldu. Otobüste parça ettik. Ve tsunami geldi. Mükemmel tsunami değil. Hadi be, bir araç çıksa, uçak mesela. Of, uçak çıksa mükemmel olur bu. Hadi ya abi, hiçbir şey çıkmadı ya. Uçak şimdi mi çıkıyorsun? Abi oh. Oh, tamam. Burada ikilik bir zombi oluyor. 15. Allah. Aa, 13 tane kaldı. Hayır. Zıpla, 12 tane kaldı. Lanet olsun. 11 tane kaldı. Abi gide gide azalıyoruz ha. Çabuk zıpla hepsini abi. Niye hiçbiri zıplamıyor ya? Önündekiler sadece yüksek zıplıyor. Evet, yine bir şey geldi. Balon. Abi balon çok kötü ama ya. Allah. Allah yıkıldı. İnşallah beni uçurumda bırakmaz. Aldım. Kuş. Para ver. Kuş hiçbir şey yaramıyormuş ki. Hayır. 4 araba. Allah. Allah. Ha. Melek kullanıyorum. Kaç dakika oldu? 11. Tamam neyse, bundan sonra kapatırız videoyu. Evet. Aa! 2 saniye boyunca atla. Görevini tamamladık. Hayır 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 hayır, lütfen lütfen. Helikopterin üstünden mi zıpladım az önce? Mükemmel.
Bu arada bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Aa, ninja yes. Yıkıyor mu? Yıkmıyor. Ya hayır, yıkmıyormuş ninja. Aha, beyinlerin hepsini tamamladım. Huu. 15 şey ve Sivri sivri çifte zombiler. Yok be. Biz şey yapalım. Yok, hayır. İstemiyorum ben fakirim aga be. Abi 5 para eksik sadece. Var. Tsunami, Ninja. Bu ne? 18 numaranın iksiri de açılacak. Oha. Bu ne? Keşke merkeze sadece birazcık bombaya benziyor. Sen olmak istemezdim. Neyse. Video kaç dakika? 13, 13, 13, hemen kapatmamız lazım yoksa video yüklenmez. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ya inşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. İnşallah duanız kabul olur. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın ve bay bay.